dört bin dolara doğru yol aldı altın.
Vallahi gramda dört bin dokuz yüz otuz beş. Rekor mu bu?
Rekoru kırdık, beş bini geçmiştik.
Evet, yeni bir rekor. Evet, yeni bir rekor.
Peki ne diyor bize bu rekor?
Gram altın şu an e, dikkat edin diyor. Çarpılırsınız diyor. Tehlikeli sularda gözüküyor şu anda. beş bin altmış üç lira e, gram altın kapalı çarşıda, serbest piyasalarda. Bu hafta ve şu an neyi görüyorsunuz biliyor musunuz? Yani Bitcoin'i üç bin, e, şey, yüz on iki bin beş yüze kadar çektiler. üç bin yedi yüz elli dolara kadar da altını götürdüler. Şimdi altın verip Bitcoin alacaklar. Bu savaşı göreceğiz. E, her ne kadar gram altında bu hafta yeni bir rekor görsek de altın pahalı. Yani altının yükselişini gören yatırımcısı keşke alsaydım falan böyle bir düşünceye gerek yok. Biraz sabredin, kar satışlarını bekleyin. Altın tarafında şu anda bu hafta altın almak için uygun bir hafta değil. Ben şahsen tercih etmezdim. Biraz beklemeyi tercih ederdim. Ons altın üç bin yedi yüz on üç dolar seviyesinde şu anda üç bin yedi yüz yirmi dolar seviyesine kadar yükseldi. Muhtemelen o psikolojik direnç seviyesi olan üç bin yedi yüz elli dolar seviyesine gösterecekler. Oradan tekrar kar satışlarına karşı dikkat etmek lazım. Evet, iki bin yirmi altı yılında yeni rekorlar görmeye devam edeceğiz. Yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Ama, e, dediğim gibi bu hafta panik yapmamak zaman. Ama şimdi elimde benim altınım var. Araba alacağım, ev alacağım.
Hı.
Fırsat kolluyordum altın satmak için. İyi bir hafta mı? Evet, bu sorunun cevabı bende evet. E, bu yükselişler, e, kısa vadede çok kalıcı olmayabilir. Eğer ev alacaksanız, araba alacaksınız veya nakite ihtiyacınız varsa bence şu anda bu fırsatları değerlendirmek lazım. Genel trende odaklanmak lazım. Elimde varlığım var, kar satışı yapayım mı? Yok, bir gerek yok yani. Şimdi iki bin yirmi altı yılına kadar bekle. E, nakide ihtiyacı olanlara evet diyoruz, nakide ihtiyacı olmayanlara hayır diyoruz şu an için.
Hmm.
Peki.